Venüs genellikle benzer boyutu ve kayalık yapısı nedeniyle dünyanın kardeş gezegeni olarak adlandırılır. Ancak benzerlikler burada sona erer. Yüzey ortamı olağanüstü derecede düşmancadır. Gezegen, kalın bir karbondioksit atmosferiyle örtülüdür ve yoğun sülfürik asit bulutlarıyla kaplıdır. Bu bulutlar güneş ışığının çoğunu yansıtarak Venüs'ü dünyanın gökyüzündeki üçüncü en parlak nesne yapar. Ancak aynı zamanda yüzeyini tamamen görünmez kılar. Bu sonsuz bulut örtüsünün altında hangi sırlar yatıyor? Şaşırtıcı bir şekilde bu parlak görünümün altında volkanik faaliyetler ve henüz tam olarak anlaşılamamış güçler tarafından şekillendirilmiş bir manzara bulunur. Ancak yakın zamanlarda modern cihazlar bu gizemleri çözmeye başladı ve hayal edilenden daha karmaşık ve aktif manzaralar ve fenomenler ortaya çıkardı. Venüs artık sadece dünyanın gizemli bir komşusu değil, bir sonraki keşfini sabırla bekleyen gezegensel bir bilmecedir.